Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi takım daha iyi oynadı diye bir cevap verelim. Bu arada hangi takım daha iyi oynadı yazan yorumana herkesin kalp atacağım. İlk önce arkadaşlar Fener'den başlayalım. Şimdi arkadaşlar tutamadı arkadaşlar, tutamadı ördek. Ve şu an ördeği yere yatırdım. Bu iş burada tamamlandı. Şimdi arkadaşlar Fener'den başladık. Şimdi BJK. Bakalım BJK'ye. Sonra Ronaldo daha iyi oynayacak arkadaşlar. Ronaldo'yu göreceğiz. Messi'yi göreceğiz. Her kişiyi göreceğiz yani burada. Messi Ronaldo'dan sonra verecek arkadaşlar videomuz. Şimdi başlıyor. Bakalım ördek BC kendini tutabilecek mi? Gördünüz arkadaşlar. Durun. Hemen şöyle alalım masanın altından. Tutamayacak arkadaşlar galiba. Ve evet arkadaşlar, tutamadı yine. Yine tutamadı arkadaşlar. Arkadaşlar kaleci bulamadım yani evde tek olduğum için kaleci ördek yaptım. Bakalım GS'ninkini tutabilecek mi? Videonun sıfır görüntüleme. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Evet arkadaşlar, ördek gagasıyla GS'ninkini tuttu. Evet, şimdi Trabzonspor'a geçelim. Şimdi Trabzonspor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben bu arada GS'liyim. Evde GS formamı bulamadığım için Fenerli formam geldim ama Fenerli seviyorum. Gol. Evet arkadaşlar, Trabzonspor'un de tutamadı. Şimdi Messi'ye çıkalım. Evet arkadaşlar, şu an Messi'deyim. Bakalım ördek tutabilecek mi bu sefer? Hadi bakalım, tutamazsa hadi kolay gelsin yani bunda. Gol! Tutamadı arkadaşlar.
Hadi. Arkadaşlar, GS'ninkini tutamadı. O içimde kaldı ya. Bir kere daha GS yap. Ey arkadaşlar, telefon taklattı ya. Durun. Şöyle şarjdan takalım. Ay. Bir şey olmaz. GS için bana bir at daha. Lütfen lütfen lütfen, tutamadı. Evet arkadaşlar, şimdi Messi'yi çıkalım bakalım, Messi'yi de tutamaz artık. Ördeğe helal yani. Başlıyoruz. Tutamaz. Tutmaz. Arkadaşlar, orada bir işi başaramıyor ya. Neyse. Bizim başka bir zaman futbol desteklerimizde yabancılarımız olacak. Onda şurada komboyu alırım yani. Bilirsiniz kasa videolarımda şu an şöyle anlamlı bir şey var. Böyle siyah kemerli bir şey var ya. O bana abone olanlar bilir. Şu an hadi bakalım yavrum. Evet. Şimdi Ronaldo arkadaşlar. Ronaldo zaten tutamaz. İmkansız. Gol! Evet arkadaşlar, ördek bu turu kaybetti. Hepinize görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.